Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mega kumbara açtım.
Eyvallah çok teşekkür ederiz ama yine de gitsek çok daha iyi olacak da bizim kirayı nasıl bir yere gideceğiz tam onu bilmiyoruz.
Kırıyorum, kırdım. Patladı. 45.
Ne tarafta bakıyorsunuz ev?
Güzel.
Ya işte ya okulun oradan ya da bizim evin yakınlarında bir yerden.
Ay.
Yani etrafta öyle tanıdık bir şeyler olsun falan istedik.
Oğlum buraya taşın. Bak Aybüke burada, Ömer burada, Asiye ben buradayım.
Arkadaşlar.
Tanıdığınız bütün herkes burada.
Açıyor mu? Onur kodu.
Evet, çok mantıklı. Hem burada daha uygun evler değil mi?
Öf.
İyi tamam, madem öyle diyorsunuz. Öyle yapalım da var mı bari bir tanıdığınız emlakçı falan bir şey?
Aga be. Bu son sanırım.
Var tanıyorum şimdi, ben atarım sana numarasını sonra.
Evet.
Aynen.
Arkadaşlar.
Bak sana son kez söylüyorum.
Hayvani parçası karakterim.
Bence buraya taşın çünkü her sokaktan tanıdık bir sima çıkıyor.
<coughs> Bir el oynamıştım.
Neyse, telefonu versene. Aç.
Bir onur kodu mu açık mı? Dükkan. Lan.
Efe'cim ama sen geç kalmışsın. Sarp'cığım kızmasın sana sonra.
Ne diyorsun sen ya?
Açık.
Ne bileyim önden gidip koltuğu falan ısıtman gerekmiyor.
Arkadaşlar. Bakın.
Yapma ortam
Önceki videomda geldim.
Ne? Aferin kız sonunda.
Ne yaptım?
Bence de çok Hadi
Dreamy Lover kostümünü aldım.
Onlarla görüşmeye
Artık bundan sonra neye geçtim biliyor musun?
Bir tane daha vurdu mu?
Bir günde 40 elmas yapacağım ve bunu alacağım.
Acıdı ya.
Ay. Arkadaşlar.
Neden hala oyalıyorsun?
Durun. Ya da Ender mi alacağım?
Belli ki anlamıyor.
Keşke ben de şu an kim olsa biliyor musunuz?
Anlamaya gayet de güzel anlıyor da. Bizim gibi anlayan bakmaz diye inat etti işte.
Göstereceğim. En istediğim kostüm.
İşte ben de ona üzülüyorum.
Bu ve Leon.
Ben de senin üzülmene üzülüyorum işte.
Ve zaten ben Leon açıyorum.
Boş ver, ben alıştım zaten.
Arkadaşlar şimdi bir tane kazanacağım ve ne olacak biliyor musunuz? <clears throat> Star hediyesi açacağım sanırım. <coughs>
Ha, Şengül. Şengül.
Aa, Orhan hayırdır, ne işin var senin burada?
Döndüm.
Dükkanın ışıklarını almaya geldim. Hayırdır sen sabah sabah?
Bana abone olmayı unutmayın.
Ya geliyor biliyor musun?
Yakında ismimi değiştireceğim.
Her şey ateş pahası.
Düşünüyorum. Onun story yapacağım, merak etmeyin.
Ne yapacağım? Boş ver, çok pahalı zaten. Hadi sana iyi işler.
Vay be. Ultisi gelirse birden bana atlar.
Hoş geldiniz beyefendi, buyurun.
Ha, merhaba, kolay gelsin. Bir şey soracağım.
Öldüm ya.
Hanım neye baktı acaba?
Şuradaki yeşillere bakıp fiyatlarını sordu.
Çıkış.
Sonra biraz fiyatları fazla geldi.
Yarın bay bay.
Daha sonra gelirim ben deyip çıktı.
Ha, anladım.
Kokol.
Ne kadar ki fiyat?
2700'den 7000'e kadar değişiyor fiyatlarımız. Size ne aralıkta bir şey lazımdı?
Yok.
Hakikaten de çok pahalıymış yani.
En çok ben bu kostümü seviyorum. Köpek balığı koltuğu da alacağım arkadaşlar.
Tamam o zaman ben biraz düşünürüm, sonra uğrarım.
Size söyleyeyim.
Kolay gelsin.
Pro mu? Şimdi ben seni pro yapayım da gör.
Halim, çıksın halim.
Lan.
Akif, ben hala Neboş'un Ahmet'i seni işe aldırmak için nasıl ikna ettiğini hiç anlamadım.
Böyle goodbye. Bu ne ya, çok kötü.
Aklım almıyor.
Arkadaşlar ben bu aksesuarı hiç bilmiyorum.
Hayatım,
Ne işe yarıyor?
sen kocanı biraz fazla hafife alıyorsun.
Birisi söylesin yorumlarda.
Ben işe alındım mı alındım.
Bir bir geldim.
Onun dışında bir şey beni ilgilendirmiyor.
Görüyorum.
Artık ne boş Ahmet'e ne söyledi ne konuştular umurumda değil vallahi.
Oy nasıl da aldım ikisini.
Yani bu arada Neboş'un senin kulübe dönmen için neden bu kadar çabaladığını da pek anlamış değilim ama neyse.
Şu an hani proydum? Al sana bura.
Suzan Hanım, Suzan Hanım, siz beni biraz fazla hafife alıyorsunuz yalnız. Önce kocanı tanı, kocanı tanı. Senin kocan safi beyinden oluşan bir şahsiyet.
Öldürdüm. Birinci oldum.
Ve senin beyin yürüyen bir beyin. Ben pastanın üstündeki neyim? Çileğim. Hem de neysiz, hormonsuz. Ya, <laughs> ya canımsın.
Kazandım.
Daha vaktimiz var. Yolumuz uzun. Hayat devam ediyor birlikte. Hadi bakalım. Ben işe gidiyorum.
13.000 kupaya gidiyorum arkadaşlar.
Haydi karşı.
Dur, ben de geliyorum.
Açıyorum.
Hayır. Benim başka işim var.
Destansı.
Onları halledeceğim. Ondan sonra ne yapıyoruz?
Ne?
Hadi bakalım. Hoşça kalın. Gittim ben.
Arkadaşlar son iki el açacağım. Ama ikisinde de birinci olmam lazım.
Ay Akif. İnşallah yeni bir dert açmıyorsundur başımıza.
Arkadaşlar
Hadi inşallah.
hangi spora gidiyorsunuz yorumlara yazın.
Yavrum. Hani ben sana böyle diyorum ya, kendine gel silkelen falan diye.
Lan beni nasıl öldürdün?
Her zaman diyorsun hatta.
Diyorum ama bunu tekrar senin canını olsa sen gel anlat, olur mu?
Lan şuradaki arkadaşlar bakın silah şurada.
Oğulcan duyunca konuşmakta karşılık deme.
Oynatıyorum görün diye. Bakın burada. Gördünüz mü? Oha.
İyi günde kötü günde.
Sağ ol ya.
Belki gözükmeyebilir.
Sağ ol.
Arkadaşlar. <sighs> Sen benim yükümü mü aldın lan?
Ne yapacağız şimdi?
Af ya. Böyle olur.
Siz birbirinize mi sokulmuşsunuz ya yoksa? Dur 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 karışma. Dur çözelim. Ne yapalım?
Bence defolup gidelim bir an önce.
Hayır, sınav var bugün.
Sınava.
Tamam, siz arkadan dolanın, biz oyalarız. Arkadan dolanın hadi.
Mantıklı, mantıklı.
Nasıl öldürdüm?
Hadi. Gittiniz mi?
Spike. Spike ama.
Hadi bismillah.
Bu son el.
Tarhan amca. Nasılsın?
Sağ olasın, nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Leyla yok. Nerede? Tolga.
Nerede onlar?
No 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 no.
Tolga ile Leyla. Neredeler?
Tolga ile Leyla mı? Neredeler? Evde değiller mi?
Yok değiller. Ben de onları bekliyorum burada.
Siz onları bekliyorsunuz. Evde değiller, burada değiller.
Dun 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 dun.
Yoklar herhalde. O zaman gelirler mi bir ara?
Hayır, hiper şarjım var. Arkadaş olayım şunlara.
Spor yapıyormuş yalnız belli.
Oğlum sen de koyun pazarlığı yapar gibi 2 saattir tuttun elimi bırakmıyorsun ya.
Oldu, görüşürüz.
Hadi bay bay. O zaman görüşürüz, evet.
İyi dersler.
No no no. Boom. Birinci oldum.
Tekrardan çok memnun oldum Tarhan Bey.
Vay, oh, vay, no dun dun dun.
Bu arada havalar da soğuk. Bir tarhana çorbası iyi gelir.
Gel. Oo arkadaşlar. Ve 1000 altın. <clears throat> 2000 oldu ya.
Kendine rahat rahat bekleşti.
Bakın bir tane daha olsun.
Abi sınıfa gelse babam görür bizi.
Maxlayacağım.
Dersten de kaçamayız.
11 yapacağım arkadaşlar.
Kaçamayız da yani ne yapayım?
Ve güzel bir karakterle gireceğim. Bekleyin.
Ben ısrarlı arayışlarından dolayı kusura bakma.
Evet. Arkadaşlar eşle. Bari eşle bir el atayım. Star hediyesi alacağım. Bunu atıp hemen geliyorum. Arkadaşlar şuna bakın, gördünüz mü? Bu da linkten bakmış.
Hayır tabii ki ne engel olması saçma.
Gördünüz mü? Arkadaşlar şu an ikinci oldum. Açıyorum.
Ama Şengül Hanım böyle olmaz ki ya.
Destan. Aga be.
Ya bu saatte dükkan mı açılır? Sizin saatten haberiniz var mı Allah aşkına ya?
Ve 200 altın.
Aç Bey açtım ya işte dükkanı. Ya dedim ben sana. Bebeğe bir şeyler almaya gittim dedim.
Hadi arkadaşlar.
Hem ben buranın müdürü değil miyim?
3, 2, 1.
Ay kurban olurum. Bu da doğacak ya, az kaldı. Ay eli kulağında ya.
Bye bye.
Yağmur böyle olmaz.
Dın dın dın.
Böyle olmaz yani bu dükkanın başı çöker ya.
Durun. Eş size bir şey söyleyecekmiş.
Ya buraya çıkıyorum ya yine başlar
Arkadaşlar bakın. Abone olun yoksa hediye paketlerinden ben çıkarım böyle.
Bundan sonra mahallede en erkeği ben açarım dükkanı. Ya sabah kahvaltısında da köfte dağıtırım millete.
Ay yaşa ne diyeyim ya ki senin canı çeker ya.
Anladınız mı? Abone olup like atmayı unutmayın.
Bu kadar basit.
Yoksa ben çıkarım hediyelerinizden.
Bu nedir Şengül Hanım Allah aşkına ya? E buranın hali ne, bu pislik içinde burası böyle.
Tamam mı? Bye bye.
Ya Aç Bey
Ya.